Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle orta seviye yeni gramer konularını öğrenmeye devam ediyoruz. Unit thirty-five, I'd better, it's time konularını göreceğiz. Buradaki arkadaşlar we'd better ifadesi had better şeklinde yazılır arkadaşlar. Ee, yanında parantez içinde de I'd better, you'd better şeklinde de kullanımı vardır arkadaşlar. Şimdi ne anlamlara geldiğini görelim. I'd better do something demek arkadaşlar, it is advisable to do it. Yani e, bir şey yapmalıyım anlamında kullanılır Türkçesi. Bunun özündeki anlamı da arkadaşlar onu yapmak tavsiye edilebilir şeklinde kullanılıyor. If I don't do it, onu yapmazsam there will be a problem or a danger. Yani onu yapmazsam bir problem veya bir tehlike olacak şeklinde kullanılıyor. Yani biraz sert bir ifade anlamında. Should'dan biraz daha sert. I have to meet Amy in ten minutes. Ben Amy ile on dakika içerisinde buluşmak zorundayım. I'd better go now or I will be late. Ya şimdi gitmek zorundayım ya da geç kalacağım. Yani biraz sıkıştığında o had better'ı kullanıyorsun. Should gibi nazik değil yani açıkçası arkadaşlar. Shall I take an umbrella? Bir e, şemsiye alayım mı? Yes, you'd better. Almalısın. It might rain. Yağmur yağabilir. Yani biraz zorunluluğu e, vurguluyor arkadaşlar. We'd better stop for petrol soon. Yani yakıt için yakın zamanda durmalıyız. The tank is almost empty. Yani e, depo hemen hemen boş. The negative is I would better not'tır arkadaşlar. I would better not, I'd better not şeklinde kullanılıyor. Gördüğünüz gibi açık halde bu. The jacket looks good on you. Ceket sana yakışıyor. Are you going to buy it? Onu satın alacak mısın? I'd better not. Almamalıyım. It's very expensive. Çok pahalı. You don't look very well. Çok iyi görünmüyorsun. You'd better not go out tonight. Bu akşam dışarı çıkmamalısın. Remember that. Şunu da hatırlayın. I would better demek I had better şeklinde. You would better de you had better şeklinde yazılır. I'd better phone Chris, hadn't I? Ben Chris'e telefon etmeliyim. Hadn't I? Yani öyle değil mi? We had better go now. Şimdi dışarı çık, şimdi gitmeliyiz. Had is normally past, but we use had better for the present or future, not past. Yani had normalde bir past tense ifadesi iken burada had better anlamı arkadaşlar kesinlikle past ifadesi kullanmıyor. Ya şimdiki zaman ya da gelecek zaman ifade eder.
I would better go now. Şimdi gitmek zorundayım. Yarın gitmek zorundayım gibi. Veya I would better go tomorrow'da olduğu gibi. We say I would better do not to do. Yani biz e, yapmalıyız derken I would better do deriz. I would better to do demeyiz arkadaşlar. Buna dikkat edin. It might rain. Yağmur yağabilir. We would better take an umbrella. Bir şemsiye almalıyız. Şimdi had better ve should arasındaki incelikleri görelim arkadaşlar. Had better is similar to should but not exactly the same. Had better arkadaşlar should'a benzerdir. Fakat aynı, tamamen aynı anlamda değildir. We use had better only for a specific situation. Yani had better arkadaşlar sadece spesifik durumlar için kullanırız. Not for things in general. Yani genel ifadeler için, genel şeyler için kullanmayız. You can use should in all types of situation to give an opinion or give advice. Yani should'u tüm durumlar için bir fikir veya tavsiye vermek maksadıyla kullanırız. It is late. You would better go. Or you should go. Yani spesifik bir durum için ikisini de kullandık arkadaşlar gördüğünüz gibi. You are always at home. Her zaman e, biraz önceki cümlenin anlamını söylerim arkadaşlar. Geç oldu. You would better go. Gitmeliyiz şeklinde kullandık. You are always at home. Her zaman evdesin. You should go out more often. Yani dışarı daha çok gitmelisin. In general olarak kullandığımız zaman arkadaşlar burada should'u kullandık ama had better'ı kullanamayız. Bu örnekte de böyle bir farklılık oldu. Also with had better there is always a danger or a problem. Aynı zamanda had better ile birlikte her zaman bir tehlike veya bir problem vardır. If you don't follow the advice, yani tavsiyeyi takip etmezseniz. Should means only it is a good thing to do. Yani should sadece şunu ifade eder. Onu yapmak iyidir. Karşılaştıralım bakalım. It's a great film. O güzel bir film. You should go and see it. Onu gidip görmelisin. The film starts at eight thirty. Film saat sekiz buçukta başlamaktadır. You would better go now or you will miss the beginning. Şimdi gitmelisin ya da onu kaçıracaksın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tehlike olduğunu hissettiğim zaman had better kullandık. Fakat yukarıdaki örnekte neydi arkadaşlar? But no problem diyor ya parantez içinde. If you don't. Eğer yapmasan da bir problem çıkmaz. Ama had better'da gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen tamamlayıcı ne koydu arkadaşlar? Gitmezsen e, başlangıcını kaçırabilirsin.
It is time. It is time bir şeyin zamanı olduğu anlamında kullanılır arkadaşlar. You can say it is time for somebody to do bla bla diye devam edersiniz. Mesela örneklerde bunu daha iyi görelim. It's time to go home. Eve gitme zamanı. It's time for us to go home. Bizim için eve gitme zamanı. But you can also say, aynı zamanda şunu da söyleyebilirsiniz. It is late. It is time we went home. When we use it is time ve bununla birlikte past, yani yukarıdaki cümleyi şimdi biraz detaylı anlatmaya başlıyoruz arkadaşlar. It is time ile birlikte past ifadesini kullandığımız zaman, yani it is time we went home dediğimiz zaman the meaning is present, not past. Yani anlam past olmuyor arkadaşlar. Anlam e, present olarak kalıyor. Yani biz it is time we went home derken şunu demek istiyoruz. Eve gitmek için geç oluyor. Geç oluyor. It is late. Şu anda geç oldu. It is time we went home. Eve gitmek için geç oluyor şeklinde kullanıyor. Yani saat geç oldu dedik ya, eve gitmek için de geç oluyor şeklinde söylüyoruz. It is time they were here. Onlar, onların buraya gelme zamanı. Why are they so late? Neden bu kadar geç kaldılar? It is time somebody did something demek, they should have already done it or started it. Yani onlar bunu zaten yapmalıydı veya yapmaya başlamış olmalılardı şeklinde bir anlam ifade eder. Yani onlar onu yapmalıydı, zaten yapmalıydı anlamını kullanmak için bunu vurguluyoruz. We often use this structure to criticize or to complain. Yani birisini eleştirmek ve e, şikayet etmek de kullanırız arkadaşlar bu ifadeyi. The situation can't continue. Yani durum devam edemez. It is time you did something about it. Bunu e, yapma zamanı geldi. Daha doğrusu bir şey yapma zamanı geldi. Yani bunu daha önceden yapmalıydın veya başlamalıydın. Artık zamanı geldi. Yani adama biraz serzenişte bulunuyorsunuz. He is very selfish. O çok e, bencil. It is time he realized that. Şunu anlama zamanı geldi. He isn't the most important person in the world. O dünyadaki en önemli insan değil. Onu anlama zamanı geldi.
You can also say it is about time. Yani aynı zamanda arkadaşlar it is about time şeklinde de kullanabilirsiniz. Jake is a great talker. Jake çok iyi bir konuşmacıdır. But it is about time he did something instead of just talking. Yani konuş, sadece konuşmak yerine bir şey yapma zamanı geldi. Buna hani geldi de geçiyor diyoruz ya arkadaşlar. Bu gibi ifadelerde it's time, it is about time anlamını katmak için kullanırız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bugünkü gramer konularımızı da görüyoruz arkadaşlar. Böyle e, daha fazla detaylı konuları öğrendikçe e, eminim sizin de konuşmanız zenginleşecektir ve kendiniz daha mutlu ve daha güvenli, daha rahat hissedeceksiniz İngilizceyi kullanma açısından arkadaşlar. O nedenle diyorum ya, gramer konularını e, mutlaka öğrenmek şart arkadaşlar. Grameri öğrenmeden bir dili kendinizi zenginleştirmeniz, bir konuda kendinizi zenginleştirmeniz ve ifade etmeniz çok kolay olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. E, tabii ki okumalarımızda e, aralarda zaten ben ne yapıyorum? Bir okuma dersi yapıyorsam ya bir gramer ya iki gramer konusu da yapıyorum arkadaşlar. E, birbirini tamamlayıcı konulardır bunlar. Biri küçük taşlar, biri büyük taşlar oluyor. Bence okuma büyük taş, e, gramerde küçük taşlar olarak mutlaka araya konulması gereken durumlardır arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.